Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde inşallah bir siyakat belgesi okuyacağız. Belgenin arşivdeki yerini öncelikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi tapu tahrir defterlerinden 1113 numaralı defter. Bunun 23. sayfası ya da 23. belgesi. Hemen bence dersimize başlayalım zaman geçirmeden. Çünkü bizim için zaman önemli. Hani bir atasözü vardır, derler ki el vaktu nakdun, vakit nakittir. El vaktu seyfun, vakit kılıçtır. Sen onu kesmezsen o seni keser. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belgemiz bu. Biraz daha büyütmek istiyorum. Çünkü ne kadar büyük olursa o kadar rahat okuruz diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Hiç zaman geçirmeyelim. Zikr olunan, zikr, bakın Z'nin noktası kefin üstüne gelmiş. Zikr olunan mahsul, çoğulu mahsulat. Çoğul eki burada bakın. Zikr olunan mahsulat merhum. Demek ki rahmetli olmuş bu kişi. Ve bakın mimi nasıl yapıyor görüyor musunuz? Mimi gördük mü arkadaşlar? Kazmaya benziyor. Kazmanın, bakın şöyle bir kazma düşünün. Mimi böyle yapmış. Zikrolunan mahsulat merhum ve mağfur. Bakın mağfur. Gaynın noktası burada. Mağfur derken F'nin noktası burada. Demek ki merhum ve mağfurun leh. Eğer arkadaşlar ismi mef'ulden sonra biliyorsunuz mağfur ismi mef'uldür. İsmi mef'ulden sonra bir harfi cer gelirse mağfurun diye orayı tenvinli okuruz. Arkasından hemen diğerine bağlarız. Demek ki neymiş? Merhum ve mağfurun leh ya da lehu. Kim bu? Piri. Bakın P harfi burada noktası. Y burada, P, R burada, P, diğer Y de burada, Piri. Kim bu Piri? Paşa, paşa arkadaşlar görüyorsunuz. Piri Paşa. Gayet yavaş gidiyorum anlaşılsın diye. O yüzden umarım böyle bir eleştiri almayız. Çünkü artık son derece yavaşladım. Merhum ve mağfurun leh Piri Paşa babası, Piri Baba, Paşa'nın babasıymış. Kim o da arkadaşlar, okuyabiliyor musunuz? Bir tahmin edin.
Evet, tahmininiz doğru. Halil, bakın H'nın noktası burada. Halil. Ama lamı böyle uzatmış gördüğünüz gibi. Lama bir de etek yapmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lamın eteğine bakın nereye kadar geliyor. Halil. Ve sondaki mim cüce lam cüce bir lam. Bakın kafasını zor görüyorsunuz. Halbuki lam dediğiniz bence kocaman olur. Mesela şurada lamı güzel yapmış. Burada lamı güzel yapmış. Ama şurada pek cüce yapmış. Bakın. Görüyor musunuz? Halil Bey. Bey'in de eteği bakın uzun görüyorsunuz. Halil Bey. Ben Halil Bey'den sonraki kelimeyi ve Ramazan diye okudum ama Halil Bey ve Ramazan ya da Halil Bey bin Ramazan. Evet, bin daha uygun. Halil Bey bin Ramazan Cami ve bakın yine kazma mim gördük. Gördük mü kazma mimi? Cami ve medre, bakın med, re, se, si. Arkadaşlar kaç katlı bir ev yapmış bakalım. Şu birinci kat, şu ikinci kat, şu üçüncü kat, şu dördüncü kat. İstiflemiş mübarek. Medresesi kelimesini bakın med birinci kat, R ikinci kat, S üçüncü kat, Si dördüncü kat. Demek ki Halil Bey bin Ramazan Cami ve Medresesi. Ne olmuş bu cami ve medreseye? Ve kendinin imaret ve medresesi. Bakın burada çok istiflememiş. Medresesi evkafı olup dergahı, yine kazma mim. Gördük mü kazma mimi? Dergahı çok güzel yapıyor bu kazma mimi. Mualladan. Dergahı bakın dergahı mualladan. Dergahı mualladan. Evet arkadaşlar, biz kaldığımız yerden belgeye devam edelim ve kendisinin imaret ve medresesi evkafı. Arkadaşlar evkafı derken şu y'nin noktası evkaf kelimesi, tabi bunun altını çizelim. Vakıf kelimesinin neyidir? Evkaf kelimesi vakıf kelimesinin çoğuludur. Demek ki vakıf kelimesi Nin çoğulu evkaftır. Hemen cemisini yazalım. Cemi diyelim. Nedir cemisi? Bakın evkaf. Demek ki şöyle getirelim. Vakıf kelimesinin cemisi gördüğünüz gibi evkaftır. Evkaf. Nasıl bir evkaftan bahsediyoruz? Ve kendinin imaret ve medresesi evkafı olup dergâh-ı mualladan, dergâh-ı mualla yüksek dergah demektir arkadaşlar. Yüksek katınızdan yani. Dergâh-ı mualladan verilen, bakın verilen. Tabi verilen derken şu Halil'in L'sinin lamının, Halil'in lamının eteği verilen kelimesinin ilen kısmını taciz ediyor. Büyük bir taciz var burada. Aslında Halil kelimesi verilen kelimesini ne tecavüz noktasında gelmiş, kendi satırından bir aşağı satıra inmiş. Yani haddi aşmış aslında. Yani bunu eteğini bu kadar uzatmaya gerek yok. Çünkü burada farklı bir şey oluşuyor. Ama siyakatta bu tarz şeylere bakın. Şurada da görüyorsunuz, şurada da görüyorsunuz. Olabiliyor arkadaşlar. Bu bunun karakteristik özelliği. Verilen, bakın berat kelimesi. Evet, burada bir açıklamaya ihtiyaç duyuyorum. Bakın berat derken aslında berat bu şekilde yazılır arkadaşlar. Böyle. Yani elif harfi kendisinden sonra gelen, görüyorsunuz berat, T ile birleşmez. Kural budur. Ama bakın burada elif harfi T ile birleşmiş. Berat. Böyle kurallar olabiliyor. Alişan derken yine elif harfi kendinden sonra gelenle birleşmez ama burada birleşmiş ve ne olmuş? Berat-ı Alişan. Demek ki ne olmuş? Berat-ı Alişan verilmiş arkadaşlar. Berat-ı Alişan verilmiş. Ne olmuş peki bu Berat-ı Alişan? Ve defteri atik. Arkadaşlar defteri atik demek eski defter anlamında. Ve defteri atik ve bakın yine burada haddi aşan bir lam var. Kendinin derken haddi aşan bir kefin eteği var.
Ve elinde kelimesini taciz etmiş. Ve elinde olan hüccet-i şer'iyyeleri, lamı da koymuş. Bizim gibi imla bilmeyen cahillere diyor ki yıllar sonra okurken buna hüccet-i şer'iyye diye değil, hüccet-i şer'iyyeleri şeklinde okuyun diye bize açıkça bir telkinde bulunuyor bu şedde. <coughs> Affedersiniz. <coughs> Ve defteri atik <coughs> ve elinde olan hüccet-i şer'iyyeleri mucebince. Evet arkadaşlar, mucebince derken bakın şurada kazma bir mim var. Mucebince derken vav, vav'dan sonra C'ye geçiyoruz elimizi kaldırmadan. Halbuki normalde vav kendisinden sonrakiyle birleşmez. O halde vav kendisinden sonrakiyle birleşmezse şuradan vav'ı kesmek gerekir. Gördük mü? Burada olduğu gibi bakın vav kendisinden sonrakiyle birleşmemiş burada. Ama yazıya baktığımızda vav maalesef kendisinden sonrakiyle birleşmiş. O halde mucebince dedik. Defteri cedidi hakani. Demek ki neymiş? Defteri cedidi hakani. Demek ki neymiş? Defteri cedidi hakani. Ne olmuş bu defteri cedidi hakaniye? Defteri ne diyor? Hüccet-i şer'iyeleri mucebince defteri cedidi hakaniye kayıt olması. Kayıt olması. Evet arkadaşlar, biraz bekliyorum iyice okuyalım diye. Bakın, olan hüccet-i şer'iyeleri mucebince defteri cedidi hakaniye kayıt olması ne olacak? Kayıt olması için. Demek ki neymiş? Kayıt olması için. İçinin nunu da gelmiş. Avatıf kelimesine bakın. Avatıf kelimesine tecavüzde bulunmuş. Haddi aşmış. İçin müşarun ileyhin cenabı emaret meab eyalet nisab devleti intisap. Uzun bir tamlamadan bahsettik. Bence bu uzun tamlamayı yazalım. Evet arkadaşlar, uzun bir tamlama aslında. Bakın bu uzun tamlamalarda da bunun altını çizeyim. Ciddi bir şekilde yani devam ediyor aslında. Tamlamayı ben burada bitirdim ama şu ı'lı olan yerler Tamlamayı devam ettiriyor. Mesela eyalet nisap, eyalet nisap da birleşik bir kelime. İmaret meab birleşik bir kelime. Öyle olunca arkadaşlar uzun bir tamlamadan bahsediyoruz. Yani bunun altını çizeyim. Tekrar okuyalım. İçün müşarun ileyhin cenabı imaret ya da emaret meab eyalet nisabı devlet nisab devlet intisab bitmedi ama devam ediyor. Hemen şöyle bir kenara doğru geleyim. Devlet nisabı. Bakın tamlama devam ediyor. Eyalet nisabı, devlet intisabı, saadet iktisab. Tamlama devam ediyor. Saadet iktisab ve saadet derken saadetin t'si aşağıya haddi aşarak gelmiş. Devlet intisap, saadet iktisap, el mahfuf ya da iktisabul mahfuf dememiz daha uygun aslında. Ama kelime kelime okuyayım derseniz el mahfuf şeklinde de ne yapılabilir? Okunabilir. Devam edelim. Bisunufu avatıfı el melikül kadim. Mimin bacağı aşağıyı tehdit ediyor. <coughs> Evet, devam edelim. Bisunufu avatıfı el melikül kadim. İbrahim, İbrahim'in mimi de aşağıyı yine tehdit ediyor. İbrahim Bey, Bey'in etekleri yine nerelere gelmiş? Bey'in damanı diyelim. Bir dersimizde daman kelimesini gördük biliyorsunuz. Etek demekti. Bey'in damanı nerelere gelmiş? Evet, İbrahim Bey damet mealihi, Allah onun yüceliğini devam ettirsin. Ne olmuş bu damet mealihi? Hükmü şerif. Demek ki buna bir hükmü şerif. Ne olmuş arkadaşlar? Hükmü şerif cihan ya da cihat muta irat. <coughs> Özür diliyorum. Cihan, bakın şurada burayı böyle alayım. Hükmü şerifi cihan muta, yani cihanın itaat ettiği arkadaşlar hükmü şerif. İrat yani ortaya çıkartmak, yazmak, yani bu hükmü şerifi böyle bir şeyi var. İrat etmeyin Etmeyin. İm, bakın kazma mim burada. İmtisalen, imtisalen. Ben burayı çıkartamadım arkadaşlar. Şurası el ali ama imtisalen lillah, lillah, sanki burayı ben çıkartamadım arkadaşlar. Lütfen buraya yorum yapın ama şu anda 15.55. Eğer buraya yorum yapacaksınız ne diyeceksiniz? 15.50 15.60 arasında diye şey yapın. Çünkü videoları çektikten sonra neyin nerede olduğunu unutuyoruz. Defteri Cedidi Hakaniye. Yine bu ifade gelmişti arkadaşlar. Defteri Cedidi Hakaniye ne olmuş? Kayıt olundu. Bakın şu mimin eteği buraya gelince, kaydın noktaları da buraya konunca bunu görmekte de ne yapıyoruz? Zorlanıyoruz. Evet, güzel bir siyakat belgesi okuduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İnşallahu Teala bir başka dersimizde buluşmak, görüşmek, kavuşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.